Açılmak kolay mı? Yorucu olacak yani. Başla. Dikkatli olun. Evet. Artacak. Bu önemli. Bu çok tehlikeli biliyorsunuz.
Ben Raylı Sistemler öğrencisi Mert Turmuş, 12. sınıfta okuyorum. Barutsuz bir elektromanyetik silah tasarladım ben. Günümüzün terör sorunlarına karşı bir mücadele etmek amacıyla bir şey yapayım dedim. Bu tüfeği tasarlamak istedim ve yaptım.
Nasıl yaptın? Anlatır mısın?
Ortalama bir yılımı aldı bu tüfek benim yapmam için. 220 voltu biz burada 1200 volta çıkarttık. Bu 1200 voltu kondansatörler üzerinde depo ettikten sonra bobin üzerine deşarj ediyoruz. Silahın üzerinde bulunan şuradaki bobin üzerine deşarj ediyoruz. Burada anlık bir manyetik alan patlaması oluyor. Bu manyetik alanın etkisiyle de mermi ivmelenmeye başlıyor. Çalışma mantığı tamamen bu şekilde. Süreçte ben genelde deneme yanılma yoluyla çalıştım. Çünkü hiçbir şekilde bilgi vesaire olmadığı için tamamen deneme yanılma yoluyla o şekilde yani. Biz şu anda bu 1200 voltluk gerilimle ortalama 100 metrelik bir menzile ulaştık. Mermimiz de tamamen metalden yapıldı. Yani ham maddesi tamamen metal, hiçbir şekilde patlayıcı madde vesaire yok. Bunun içinde ses çıkartmıyor. Silahta tepme hiç yok. Yani geri tepmesi yok silahımızın. Bu silahı tasarlamamdaki asıl amacım günümüzün terör olaylarından, verdiğimiz şehitlerden dolayı bizim de tabii ki gönlümüz el vermedi. Böyle bir şey yapmayı düşündüm.